Herkese yeniden merhaba. Ee, çok bile okumuşsun Betül'cüm. Çok güzel şeyler öğrendim bu kitaptan. O yüzden yine tiksiniyorum yani. Efsane bir kitaptı. Bazı kitaplardan nefret ediyorum. <laughs> Birazcık beni büyütelim yani. Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda e, sonunda iki bin yirmi üçte okuduğum kitapları anlatacağım. E, aslında bu yıl gerçekten çok az okudum. Şöyle şunlardan ibaret okuduklarım ve e, cidden çok az. E, ilk başta kendime çok sinirlendim bu kadar az okuduğum için. Ama sonra dedim ki gerçekten zor bir yıl geçirdim e, hayatsal anlamda ve gerçi hiçbir şey okumadığım, hiçbir şeye odaklanamadığım, hatta hayatta bile olmadığım bir birkaç ay geçti. Sonrasında dönüp bakıp dedim ki e, çok bile okumuşsun Betül'cüm. E, memnunum yani okuduğumdan. E, yani çoğundan da aslında yani çok az pişman olduğum var sanırsam. Ama e, daha çok okumayı ister miydim? İsterdim. Darısı iki bin yirmi dördün başına diyorum. iki bin yirmi üçte de genelde e, şöyle ilk başı çok güzel okudum. Çoğu da öyle zaten. Sonra yılın sonlarına doğru o geçişte böyle bir e, aşağı doğru düşüş başladı. Şöyle söyleyeyim, hakikaten iki ay elime hiçbir şey almadığım. Ondan sonraki iki ayda böyle bir ay bir tane kitabı elimde de dolaştırdığım, öbür ay hiçbir şey yapmadığım falan aylar oldu. Ee, ondan dolayı e, böyle az kitapla sizin karşınızdayım. Kitap sayımı kesinlikle söylemeyeceğim. Çünkü çok az, çok üzülüyorum. O yüzden sadece kitapları yorumlayacağız beraber, tamam mı? Ee, daha önce okuduklarınız vardır arasında mutlaka. O yüzden ne düşündüğünüzü söylemenizi çok isterim. Beraber kitabı konuşmak çok isterim. Okumadıklarınız arasında da tavsiye ettiklerimi okuyup bana dönmenizi çok isterim. Başlıyorum. Ee, tamamen karışık bu arada. Yani ah, şu ay bu ay onu okudum, bu ay bunu okudum diye yapmadım. Öyle ne bulduysam koydum. Zaten e, dağınıklığından bellidir. E, sıra sıra aklıma ne gelirse söyleyeceğim. Ö-, özellikle bir e, hazırlık da yapmadım. Zaten oku-, gördüğüm anda aklıma gelir diye düşünüyorum. Da kısa kısa e, konuşmak istiyorum. Öyle uzun bir video olmaması için. E, şuradan sağdan mı başlasam soldan mı?
Oradan başlayalım.
Tamam. Şimdi bu da da bir boşanma. E, Sándor Márai'nin, böyle okunmadığına eminim, e, bir kitabı. E, Macar bir yazar e, Sándor Márai. E, ben bunu e, çok böyle sevdiğim, takip ettiğim bir arkadaşımda e, görüp, yani daha doğrusu şöyle, arkadaşımda alıntılarını görüp başladım. O alıntıları gör, e, okuduğumda da hakikaten çok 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 etkilendim. Özellikle az önce bir tara-, e, böyle bir açtım ben. E, bir yerini gördüm. Babasının bu kadını ne kadar sevdiğini, ne olursa olsun onu affetmeye hazır olduğunu o an anlamıştı. Kaçmak, ihanet etmek ne biçim kavramlardı bunlar. Eğer insan bir kere sevmişse gibi bir şeyin altını çizmişim ve çok fazla altını çizdiğim yer var bu arada. Kitap hakkında genel yorumum şu ama, e, beklentimin altındaydı. Bunu itiraf etmeliyim.
E, ama yine de çok keyif alarak mı okudum? Çok keyif alarak okudum. Sonlarındaki özellikle son kısımları dışarıdaydım ve altını çizemedim, hatırlıyorum. Ama bende çok derin bir etki bırakmıştı. O bakımdan okuduğum için memnunum. Ama beklentimi karşılamadı, karşıladı mı? Hayır, karşılamadı. Çok biraz daha böyle yüzeysel geldi bana diyebilirim. Ama tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Ee, yakınlıklara geçelim. Yakınlıklar da Instagram'dan bir e, kişinin tavsiyesi üzerine okudum ve gerçekten hayran kaldım yakınlıklara. Özellikle anneyseniz mutlaka ama mutlaka okuyun. Çünkü ben Allah nasip ederse bir gün anne olursam kesinlikle bir daha okuyacağım. Yani böyle o hayatın inceliklerini, küçük inceliklerini, o küçük duyguları o kadar güzel bir şekilde vermiş ki bunun gibi şeyler okuyunca neden yazar değilim ve neden bu şekilde yazamıyoruz? Aslında aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. Çoğu duyguyu, çoğu e, hayat tecrübesini. Ama neden böyle sanki e, böyle şey gibi, nasıl desem, aka, akışta bir şey okuyorsunuz. Yani böyle huzurlu, e, tam böyle her şeyi çok ayarında veren, bütün duyguları hissedebileceğin hikayeler okuyorsun. E, birden fazla hikaye var. Kaç tane olduğunu hatırlayamıyorum. Ama e, böyle çok severek, çok çok severek okudum ve çok güzel bir tat bıraktı bende. yüzde yüz tavsiyem. iki bin yirmi üçün okuduğum en iyi kitaplarından biri. E, sonra Bir Tereddüt'ün romanı Peyami Safa. E, bunu okuduğum zaman hatırlıyorum. E, kafam çok dinçti okuma e, için. Ve çok sevdim. Ya ben Peyami Safa'nın herkeste olduğu gibi dokuzuncu Harbiye Koğuşu'nda Fatih Harbiye'sini okumuştum. Ve e, çok eskiden aldığım bir kitap. İkinci el bir kitapçıdan almıştım. Çok çok eskiden, hatırlamıyorum bile zamanını. Yani bakayım fiyatı yazıyor mu? yedi buçuk liraya almışım. Düşünün, o kadar eski. Çok sevdim. Yani ben Peyami Safa'nın diline aşık oldum. E, o yüzden de, çünkü yetişkinken okumamıştım hiç maalesef. O yüzden bütün Peyami Safa'ları aldım hatta. Yavaş yavaş bu yıl onları okumayı düşünüyorum. E, diliyle, hikayesiyle, her şeyiyle efsaneydi. Yine en iyi kitaplardan biriydi bu yıl okudum. Çünkü bittiğinde çok güzel bir şey okudum dedim yani. Ee,
Ne oldu?
Alkışla. Bu kitap karşısında saygıyla eğiliyorum. Çok e, büyük bir coşku yaşıyorum bu kitaba dair. Yani bu bence gerçekten ama gerçekten zaten çok bilinen ve abart, yani abartılan derken çok konuşulan ve çok sevilen bir kitap ve abartılmıyor. Yani hatta az bile söyleniyor. Bence bütün kadınlara bedava dağıtılmalı. O kadar söylüyorum. Çok ağır bir kitap. Yani okuması gerçekten çok zor. Kendini zor açıyor. Ama direnirseniz muazzam bir şeyin içine düşüyorsunuz. Yani benim için e, bedavaya terapiydi. Yani bence bedava iki yıllık terapi falan aldım. Müthiş bir kitaptı. Yani gerçekten benim, bırakın bu yılı, hayatımda okuduğum en iyi kitaplar arasında ilk üçe girer bence. Çünkü Ya nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Acayip güzel bir kitap Burak ya. Anlatamam sana ya. Yani böyle
Kitap hikaye mi, roman mı, öykü mü?
psikolog, yazar kadınların e, hayatta karşılaştıkları şeyleri e, masalsı bir dille ele alıyor.
Evet.
Yani o masalı okuyorsun ve ne demek istediğini anlıyorsun ve sonra onun tahlilini yapıyor. Yani o ne demek, bu ne demek diye tek tek. Ben gerçekten çoğu yerde Allah'ım benle konuşuyor, şu an benle konuşuyor, şu an benle konuşuyor dedim. Birçok kez kitabı kapatıp ağladım. Birçok kez kitabı ka- kapatıp böyle uzaklara bakıp gülümsedim. Ve yani tam olarak e, hayat ya bu kitap. Bak gerçekten söylüyorum. Özellikle kadınlar için söylüyorum. Kadınların hayatı bu kitap. Ciddi söylüyorum. Yani beni erkekler de okusun.
Erkek erkekler okumasın mı bu kitabı?
Okuyabilir. Ama kadınların yüzde yüz okuması gerekiyor. Yüzde yüz. Gerçekten dedim ya, yıllardır terapi alıyorum. Ama böyle sanki çok uzun bir, kendi direkt yazarla çok uzun bir terapideymişim gibi hissettim. Böyle gerçekten iyileştirici bir yönü var. Ee, ve çok e, kendi hayatını bütünüyle böyle anlamlandırıp böyle harika bir e, anlam katmanına düşüyorsun okurken. Yani mut, okuyun okutturun kardeş. Müthiş bir kitap. Yani çok çok güzel bir kitap. Evet. Şimdi bir diğeri ise Sevme Sanatı. Bunu okuyalı çok uzun zaman oldu. Çok geç kaldığım bir kitap. Birçok insan okuduğu ve zaten çok ünlü olan bir kitap. Ben geç kalmışım okumaya açıkçası. Çünkü e, psikoloji alanında birçok okuma yaptım. Ya da işte yıllardır terapi aldığım için de az çok fikrim var. Ondan dolayı bana çok hafif kaldı bu kitap. Yani aa harika diyemiyorum. Eğer ki böyle üç dört sene önce okusaydım bambaşka bir şey katabilirdi bana. Ama geç okuduğum için çok da bir şey katmadı. Psikoloji alanında bir şey okumayanlar için ilk okuyacağı kitaplardan biri Sevme Sanatı. Ben geç kaldığım için artık okuyayım diye okudum. Ama işte bazen böyle olur. Geç kaldığın kitaplar artık bir şey ifade etmez. Ee, bu Schopenhauer'un Mutlu Olma Sanatı kitabı ve ben böyle çok bir beklentiyle okumadım bu kitabı açıkçası. Ee, ve bana bekle, beklentiyle okumadığım için büyük ihtimalle harika bir tat verdi. Çünkü e, böyle okuduğumda şöyle bıraktım ve şöyle gökyüzüne bakıp oh be dedim. Şey hissettiriyor. Ya hani bütün dertler, tasalar, dünyanın yükü, o kaosu, ka- kaotiği hiçbir şey ifade etmiyor hissettiriyor. Hoş bir kitaptı yani, böyle tatlı tatlı okumak için alabilirsiniz. E, Mutlu Olma Sanatı Candan bu arada. Bu da kendiyle dost olmak. Yine psikoloji. Burada işte iyileşmeye çalıştığım dönemlerde okuduğum bir kitaptı. Ee, hoştu. Bazı yerlerini çünkü hatırlıyorum. Ben de bir iki yere aydınlanma yaşatmıştı. Çok değil ama bir iki yere aydınlanma yaşattı. Özellikle yalnızlık ve kendini e, algılamakla ilgili. Kendini tanımakla ilgili. E, bu konularda zaten çok düşünüyorum ve çok okuyorum. O yüzden ben de wow bir etki bıraktı mı diyemem ama birkaç yeri e, benim açımdan aydınlanma yaşadığım yerler oldu. Okunur. Kesinlikle iletişimden çıkmış.
Evet.
Dört Anlaşma.
Ne diyebilirim ki bu kitap hakkında? Yani ismini vermek istemediğim biri tarafından tavsiye edildi. Ee, ve o zamanlar o kişiyi çok profesyonel görüyordum. Öyle olmadığını e, geç anladım ama anladım. E, ve tamamen böyle mistikçilerin e, sen bir şeyleri yaparsan her şeyde e, güçlü olursun. Birilerinin sana zarar vermemesi için senin izin vermemen gerekir. İşte ağzından çıkanlara dikkat etmelisin. Şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın. Yani tamamen kişisel gelişim kitabıydı. Ve ben okuduğumda çok bitik bir durumda olduğum için bu kitaptan <laughs> çok etkilenmiştim. Hatırlıyor musun sana gelip çok güzel şeyler öğrendim. <laughs> Yani tam bir gerizekalı avlayıcı. Daha doğrusu şöyle. Kötü durumdaysanız, bitik bir haldeyseniz bu kitabı okuyup wow olabilirsiniz. Sonra aklınız başınıza geldiğinde şöyle yapıyorsunuz. Yani ben ne okudum ya? E çünkü tam bir A bir seviyesi bir kitap. Bakın bakın bir de notlar almışım ha okurken. E, A bir seviyesi bir kitap ve e, hiçbir e, şey yok yani. Böyle hani psikoloji sanki yokmuşçasına böyle işte bir adamların çıkıp da bu e, yogacıların, efendime söyleyeyim ne, spiritüelcilerin e, çıkardığı ve onların okuduğu bir kitap aslında.
Ya,
Bomboş. E, bir de ben salak gibi affedersiniz. Bunun adamın üç tane daha kitabını aldım. Sonrasında Allah'tan ki onları okumadım ama kitaplığımda var. Çok seven varsa hediye edebilirim yani lütfen. Çünkü benden gitsin. Okumayın. Bir dakika. Toltek Bilgelik kitabı. Ay anam vay babam.
nasıl yani?
Bilgelik. Toltek diye bir şey var bunlarda, tamam mı?
Evet.
Böyle bilgelik akıtıyorlar, anladın mı? Turuncu turuncu giyiniyorlar. Geldik sıradaki kitaba. John Berger'in Bir Fotoğrafı Anlamak kitabı. Ben bunu çok severek okudum. Yani zaten fotoğraf çekmeyi çok seviyorum ve fotoğraf hakkında okumayı çok istiyordum. Bu kitabı da okumayı çok istiyordum. Ee, tatlı ve güzel bir kitaptı. Okunabilir. Okuyun. Şule Öncü'nün Yatıyorum Bir Şey Diyor Musun? İlişkileri anlamak ve sadeleştirmek adına. Çok kısa anlatmak istiyorum. Şule Öncü'yü ben Twitter'da gördüm ve e, Twitter'da gerçekten böyle özellikle birkaç tane izlediğim filme yaptığı psikolojik analize acayip hoşuma gitti. Sonra bir de psikolojik analizleri de hoşuma gitti. Bayağı bir tweet atıyor çünkü aktif kullanıyor. Sonrasında kitabını alayım dedim. Çünkü bana bir şeyler katabileceğini düşünüyordum. E, fakat öyle olmadı. Çok yine bir A bir seviyesi psikoloji kitabı. Hiçbir e, yani hep bildiğim şeyleri anlattı. Bilmediğim hiçbir şey yoktu diyebiliriz. E, hiç psikoloji kitabı okumayanların yine okuyabileceği bir kitap diyebiliriz Şule Öncü için. Ben bir daha okur muyum? Okumam. Tweetleri daha e, derin ve anlamlı bence. Kitap yazamıyor bence. Evet. Geldik Adam Phillips'in Tek Eşlilik kitabına.
Hayatımda okuduğum,
Niye durdun ki?
nefret ettiğim için bu kitaptan.
Ha.
Hayatımda okuduğum en iğrenç kitap. Daha ötesi yok arkadaşlar. Yine bunu Şule Öncü ablamız e, tavsiye etmişti. O zaman almıştım. Ve gerçekten hayatımda okuduğum, tekrar söylüyorum, rezil rezil ötesi bir kitap.
Bu
Bir kere her şeyle rezil. Metis'ten çıkmış olmasına rağmen çevirisi korkunç. Ee, anlattıkları zaten korkunç. Oraya girmiyorum. Ee, içi de böyle aforizmalar şeklinde. Öyle kitap falan beklemeyin yani. Ya iğrenç bir kitap ya. Hani tiksiniyorum ben bu kitaptan. O yüzden yine atıyorum. Daha önce bir video çekmiştim. Onda da bu kitabı atmıştım. Tiksiniyorum. Geçiyorum. <laughs>
ne yapıyorsun?
Gerçekten tiksiniyorum o kitaptan. Tiksiniyorum yani. Neyse, konuşmak istemiyorum. Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim. Bu benim bu seneyi bırakın hayatımda okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Ee, ben buna yıllar öncesinde başlamıştım. Sahaflardan aldığım bir kitap yine. sekiz liraya almışım. Ve e, Metis Yayınlarından çıkmış bir kitap. Herkesin bildiği bir kitap aslında. Duymayan yoktur. Harika ötesi bir kitaptı benim için. Yani o Deborah'la resmen iç içe geçtim. Ben zaten böyle akıl hastanesinde geçen veya işte psikolojik sıkıntıları olan tipleri okumayı çok seviyorum. Ama bu bana o hikayeden <laughs> ziyade, hala şokta bırak. O hikayeden ziyade çok fazla kendimle özdeşleştirdiğim yerler oldu Deborah'ı. Yani o çocuklukla alakalı, o e, psikoloğun, e, psikiyatristin sana gül bahçesi vaat etmedim derken aslında ne demek istediği e, gibi şeyler. Ben de çok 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 derin anlamlı bir yere tekabül etti. E, dediğim gibi bu zamana kadar okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Gerçekten öyleydi. Başka bir Adam Phillips kaçırdıklarımızda buradayız. E, bu da Metis'ten. E, Adam Phillips'in ilk bu kitabını okuduğum için zaten diğerlerine çok güvenerek almıştım. Bu çok güzel bir kitaptı yani gayet e, akıcı, gayet e, insana bir şey katabilen e, keyifli bir okuma e, geçirdim Adam Phillips'te bu ilk kitabında. Ama diğeri neyse. Engin Geçtan'dan Hayat, bu benim için yine en sevdiğim kitaplardan biri. Engin Geçtan'dan daha önce e, İnsan Olmayı okudum yıllar yıllar önce ve aşıktım, hayran kalmıştım ki şöyle söyleyeyim, benim psikoloji alanında bir şeyleri oturtmamdaki en büyük sebep o İnsan Olmak kitabıdır. Hayat ise e, aynı şekilde bende harika e, kapılar açtı diyebilirim. Çünkü yine çok kötü olduğum bir dönemde okudum ve bana çok cevap olduğu yerler oldu. Hayatı anlamlandırma ve yaşadıklarımı anlamlandırma adına. E, yine Metis'ten galiba, söyledim mi bilmiyorum. E, mutlaka ama mutlaka okumanız gereken bir kitap diyebilirim. E, geldik Bülent e, Somay Bir Şeyler Eksik kitabını. Aşk, cinsellik ve hayat hakkında bilmek istemediğimiz şeyler. Tamamen rastgele aldım Metis'ten al, e, alışveriş yaptığımda. Hiç hiç sevmediğim bir kitap. Yani bu yılın en sevmediğim kitapları arasında diyebiliriz. E, tamamen birbirinden kopuk aforizmalardan oluşuyor. Çeviriyi yine beğenmedim. E, galiba hatta aynı adamdı. Bana yine bir şey, bir yerini hatırlıyorum sadece, böyle bir, bir tık A olduğum. Onun dışında yani hiçbir şey yoktu diyebiliriz. Okumanıza gerek yok.
E, geldik Johann Hari'nin, böyle mi okunuyor bilmiyorum, umurumda da değil, Çalınan Dikkat kitabına. Bu kitap efsane bir kitap. Yani bu kitap gerçekten övüldüğü kadar var. Gerçekten ama gerçekten dikkatimizin e, ne olduğunu, teknolojinin bize neler ettiğini, özellikle akışta kalmak e, şeyinin, ne denir ona, kavramını bana çok güzel yeniden düşündürmüştü. Hatta ve hatta hala daha aklıma geliyor ve bazı zamanlar kendimi akışta hissetmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu kitap hakikaten harika bir kitaptı. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Yine Metis'ten. Evet. Kurtarma Mesafesi. Candan bir kitap. Bu da çok bu sene çok övüldü ve çok konuşuldu. Benim beklentim başkaydı. Benim beklentim eğer ki böyle bir oturup da e, kitabın başından kalkmadan çok akıcı bir şey okumak istiyorum de, diye düşünseydim benim için efsane bir kitap olurdu. Ama ben başka bir şey sanmıştım ve başka türlü okumuştum. O yüzden ilk okuduğumda beklentimi karşılamadı. Ama sonradan anlıyorum ki ben böyle macera olsun, işte polisiye olsun gibi kitaplar okumam. Yani çok küçükken, lisedeyken Agatha Christie okurdum ama son zamanlarımda, yetişkinlik zamanlarımda okumuyorum yani sevmiyorum. Hayatımda Stephen King okumadım mesela. E, fakat e, Kurtarma Mesafesi tam olarak böyle bir kitaptı. Çünkü hatırlıyorum yeni bir kitap bitirmiştim. Buna yeni başlayacaktım ve böyle hani on sayfa falan okuyayım da uyuyayım diye açmıştım ve arkadaşlar yüz sayfa falan herhalde ve asla elimden bırakamadım. Çok sürükleyici, hatta bir tık korkutucu ve böyle e, o olduğum bir kitaptı. E, bittiğinde bazı şeyleri anlamlandıramadım çünkü metaforlar üzerindeydi. Yani çok fazla metafor vardı. E, onların ne olduğunu kafamda bazı şeyleri birleştirmiştim ama bazı şeyleri anlamamıştım. O yüzden biraz bakmak zorunda kaldım. Hatta bunun <clears throat> ya filmi ya çıktı ya da çıkacak gibi bir şeydi. Ve <clears throat> bağlılık hakkında da çok güzel şeyler söylüyor kitap bize. Bu da okunabilir bir kitap. Şimdi sıradaki kitap, kitabımız. Biraz hasta gibiyim, o yüzden kusura bakmayın. Ee, Ayfer Tunç Aziz Bey Hadisesi. Ayfer Tunç benim e, okumaya geciktirdiğim yazarlardan biri. Çünkü çok beğeneceğimi biliyorum ve belirli bir zamana bekliyorum. Hala diğer kitaplarını almadım. Suzan Defteri okumuştum. Çok sevmemiştim Suzan Defteri. Sonrasında Aziz Bey Hadisesi'ni okudum ilk defa. Bayıldım. Yani çok tatlıydı ve Orta Doğu'ya böyle bir şeyim var benim. Kendimi böyle çeker beni Orta Doğu. <clears throat> Ee, o yüzden kitabın içinde de o Orta Doğu esintisi çok fazla olduğu için ve hikaye çok tatlı ve sardığı için, hatta bazı cümleleri de hakikaten çok e, böyle içine dokunan cümleler olduğu için benden çok iyi bir puan aldı diyebilirim Aziz Bey Hadisesi. Hemen tak tak okunmalık ve keyif veren bir kitap almak, okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Albert Camus Düşüş. E, bu da geç kaldığım kitaplardan biri. Albert Camus'un daha önce bir kitabını okudum. Hangi kitabı? Yabancı kitabını yıllar önce okumuştum. Çok hatırlamıyorum. E, bu kitabı da yine güzel bir kitaptı. E, Marquez'in yüz Yıllık Yalnızlık. Bu kitap da yine geç kaldığım kitaplardan biri. Bir okuduğumda bittiğimde, bittiğinde Bu muydu ya falan olmuştum ama değilmiş arkadaşlar. Çünkü sonradan düşündüğümde büyülü gerçekçiliği çok güzel veriyor ve hikayeyi çok güzel veriyor. Ve o kahramanları unutmuyorsunuz yani. Böyle kitap aklınızda bir köşenizde kalıyor. Bence gerçekten harika bir kitaptı. Sonradan düşünerek buna vardım. Ee, özellikle ben böyle e, bizim cumbalı bir evde büyüdüm ben böyle konak gibi. Ve e, bu hikayede de öyle bir yerde büyüdüğü için ve o aile sürekli oradan biri ölüyor, biri geliyor, biri ölüyor, biri geliyor. O aile o evde sürekli devam ediyor ya. Birazcık benim e, bizim aile hikayemize benziyordu. Marquez'i o yüzden e, severek okudum. E, Marquez'in Kırmızı Pazartesi'ni oku, Pazartesi'ni okudum daha sonra ve çok beğenmedim. Hatta dediğim gibi bu yıl e, en sevmediğim kitaplardan biriydi. Beni hiç açmadı, hiç sevmedim. Dilini de sevmedim, hikayeyi de sevmedim. E, sonracığıma Umberto Eco, Gülün Adı. Efsane bir kitaptı. Gerçekten harika bir kitaptı. E, daha önce üniversitede felsefe tarihi dersimizde biz bunun e, filmini izledik ve işte onun hakkında ödev yazmıştık yanlış hatırlamıyorsam. O zaman da filmini çok sevmiştim. E, şimdi artık en sonunda kitabını okumaya karar verdim ve okudum. Gerçekten müthiş bir kitaptı. Özellikle felsefe severler, e, sadece felsefe severler değil, roman okumayı sevenler de. Çünkü hem akıcılığı hem böyle o insana dair olan hissettiğiniz şeyi çok güzel alıyorsunuz. Muazzam bir kitaptı. Özellikle o dediğim gibi Orta Çağ'la alakalı okuma yapmak isteyenler zaten Umberto Eco'yu biliyordur. Yani bunu anlatmama gerek yok. on on veriyorum bu kitaba. Bu yıl içinde okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Ee, Boş Dolaplar geçen videoda bahsettim. Çok bahsetmek istemiyorum. Annie Ernaux aşığıyım. Bu kitaba da aşığım. Ee, Amok Koşucusu. Ben bunu daha önce okudum. Ama bu yıl bir daha okudum. Ee, neden diye sorun. Çünkü bir yerde gördüm ve çünkü çok küçükken okumuştum. Hatırlamıyorum ne zaman okuduğumu. Tekrardan okumak istedim. Yine harikaydı tabii ki. Ee, Bulantı, Sartre'ın Bulantısı e, tam bir bulantı zamanında okudum. Hayatım bulamaç olmuş bir haldeydi ve o bulamaç oldu, o, olmuş haldeyken elim buna gitti. O yüzden e, bu kitabı elime dahi almak istemiyorum. Çünkü o günleri hatırlatıyor. Muha- muhatap olmak istemiyorum, anlatmak istemiyorum. E, Jane, <laughs> Jane Eyre böyle mi okunuyor?
Yani, e, yani fark etmez işte.
Jane Eyre kitabı.
Yani
E, bayıldım ben bu kitaba ya. Yani e, keşke üniversitedeyken ya da lisedeyken falan okusaydım. Çok daha severdim biliyorum. E, böyle hani Gurur ve Önyargıları okumuşken, Uğultulu Tepeleri okumuşken falan bu arada çok güzel giderdi. E, çok çok sevdim ve hatta e, böyle ha, yine hayatım hakkında çok soru işaretleriyle dolu olduğum bir dönemdi ve bazen biliyorsunuz böyle saçmalıklar yapabiliyor beynimiz. Kitabın sonunda ne olursa olacak. Kitabın arasında bana söylediği bir şeyler var. Bu kitap bana bir şeyler söylüyor gibi şeylere inandım. O yüzden benim için yeri her zaman ayrı olacak. E, çok tatlı ve çok sürükleyici ve çok çok e, güzel bir hikayeydi yani. Notre Dame'ın Kamburu. Ee, yine herkesin okuduğu bir kitap. Çoğunluk insanın okuduğu bir kitap. Zaten e, çok büyük klasiklerden bir tanesi. Çok severek okudum. Kesinlikle ve kesinlikle müzikalini bir gün izleyeceğim. And içtim. Ee, yani insan analizlerinden tutun da akıcılığına kadar, o Fransa'ya e, tekrar aşık olmaya kadar her şeyle benim için bir başyapıt. Herkes için bir başyapıt. Benim için de öyleydi. Çok çok severek okudum.
Madame Bovary. Madame Bovary böyle mi okunuyor onu da bilmiyorum. Bir aldatma, ihanet hikayesi. Aşk-ı Memnu'nun e, bu kitaptan etkilendiği söyleniyor değil mi? Yine karakter tahlilleri hakkında çok konuşabileceğim bir kitap. Çünkü çok güzel vermiş ihanetin o e, şeyini, insan üzerindeki etkilerini. Yani spoiler vereceğim ama zaten birçoğunuz okumuşsunuzdur veya fikriniz vardır. E, aldatan kişi intihar ediyor. Sonra aldatılan kişi de kederinden ölüyor. E, üçüncü kişi hakkında hiçbir şey söylenmiyor neredeyse. Çünkü üçüncü kişiler her zaman e, o hikayenin as- asıl kahramanı değildir. E, ve o kişiyle alakalı hiçbir şey yok. E, ve bence bu, bu bile bir ayrıntı bu arada. Önemli bir ayrıntı bu kitap için. İyi bir kitaptı, iyi düşünülmüştü. E, iyi e, yazılmıştı. Yani ne diyebilirim bilmiyorum ama hoştu. Okunabilir. Ondan sonracığıma Dostoyevski'nin e, Budalası. Dostoyevski'nin Karamazov'u okudum. Suç ve Ceza'yı okudum. Ondan sonra diğer Ötekiyle Kumarbaz gibi kitaplarını okudum. Bir tek Ezilenleri okumadım. Onu inşallah bu yıl okuyacağım. Budalası kalmıştı. Geçen yılda Budala'ya başlayıp bitirdim. İnanılmazdı. Yani ben gerçek bir Dostoyevski aşığıyım bu arada. Tabii ki sırayla okumam gerekiyordu. Suç ve Ceza, Budala ve Karamazov diye okumam gerekiyormuş. Ama ben önce Suç ve Ceza, sonra Karamazov, sonra Budala'yı okumuş oldum. Sağlık olsun. İçindeki karakterler hala kafamın içinde bir yerde yaşıyor. Çok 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 severek okudum. E, Dosto'yu da anlatmama gerek yok herhalde. Hepinizin bildiği bir yazar zaten. E, Melisa Kesmezlerim var. Üç tane Melisa Kesmez'im var. Ben gerçekten bu yıl en sevdiğim kitaplardan üçüydü ve bu yıl bir daha okuyacağım bunları. Çünkü geçen yıl okuduğum kafayla bu yıl okuduğum kafa çok başka olacak. Geçen yılın başlarında okumuştum bu kitabı, bu kitapları. Yani gerçekten harikaydı benim için. Ee, çok harika öyküler, çok e, insanı böyle hay- hayatta hissettiren, insanın hayatının içinden e, müthiş öyküler okudum. E, en çok hangisini sevdim? Küçük Yuvarlak Taşları en çok sevdim sanırım. Sonra Bazen Bahar, sonra da Atları Bağlayın, e, Geceyi Burada Geçireceğiz diye hatırlıyorum. Ama dediğim gibi hepsini teker teker baştan okuyacağım. Hatta belki bir günümü bunların hepsini okumaya ayırabilirim diye düşünüyorum. Şimdi benim en sevdiğim yazarlardan biri Tuğba Doğan. Nefaset Lokantası'na aşığım. O yüzden tım daha doğrusu bilmiyorum şimdi. Neyse onu sonra konuşuruz. Ee, şimdi bu e, sonrasında da Tuğba Doğan gibi bir yazar arıyordum. Türk bir e, öykü yazarı arıyordum. Ve Melisa Kesmez tam, Kesmez tam olarak benim için o oldu. Çok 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 severek okudum ve bundan sonrasında da severek okuyacağım. Mutlaka okuyun. Normal İnsanlar, bunu bu yıl mı okudum? iki bin yirmi ikinin sonunda mı okudum hatırlayamadım ama aldım. Dizisini hepimiz biliyoruz. Dizisini izledim ama ben önce kitabı okudum sonra dizisini izledim. Yani tabii biraz böyle genç yetişkin romanı gibi bir tık ya da böyle bir Netflix dizisi izliyormuşsunuz gibi hissediyor olabilirsiniz.
Ama ben çok sevdim. Yani o basitliği, efendime söyleyeyim, o toksik ilişkiyi tam şeyiyle verişi. E, sevmiştim yani. Bayağı oldu. Ben bunu bence bu yıl okumadım ama neyse. Şimdi geldik Şule Gürbüz'lere. Şule Gürbüz'ün birinci cildi. Bunu da bu yıl mı okudum emin değilim. Yine iki bin yirmi ikinin sonu olabilir Şule Gürbüz. Birinci cildini okudum ve efsaneydi. Yani bay-, bayıldım. Zaten bir Şule Gürbüz aşığıyım. En sevdiğim kitaplardan ilk üçünde Öyle Miymiş'i sayabilirim. E, Coşkuyla Ölmeyi sayabilirim. O yüzden e, çok beklentiyle ve böyle çok e, özlemle başladım birinci cilde. Ve ilk başlarda ilk seksen sayfa falan akmamıştı ama sonrasında da harika akmıştı. E, müthişti ilk birinci cildi. Sonrasında aylar sonra ikinci cildine başladım. Ve arkadaşlar hayatımda okuduğum en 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 akmayan kitap. Benim için yani e, çok zor bir kitabı yarım bırakırım. Ve Şule Gürbüz gibi bir e, çok sevdiğim, en sevdiğim yazarı yarım bırakmayı hayal bile edemezdim. Fakat sanırsam iki yüz sayfa dayandım. Aynen iki yüz sayfa kadar dayandım ve devam edemedim. Çünkü beni tamamen tıkadı okuma anlamında. Okuyamadım ama okumuş sayıyorum. Çünkü çok emek harcadım. Ee, yani neden bu kadar uzattı, neden bu kadar e, uğraştırdı okuru bilmiyorum. E, ve bu yüzden çok üzgünüm ama gerçekten elimi sürmeyi düşünmüyorum. O kitaplıkta kalsın, bir buçuk e, cilt okudum diye artık şey yaparım. Gece Yarısı Kütüphanesi. Bunu da bu yıl okudum. Yine herkesin okuduğu ve bildiği bir kitap. E, çok aslında şey, bestseller e, denilebilir. Ve bu yüzden de herkesin elinde olan bir kitap açıkçası. O yüzden çok bir beklentiyle başlamamıştım. Ama gerçekten çok sevmiştim. Çünkü ben böyle bir sürü hayatın mümkün olduğu hikayeleri okumayı. Çünkü kafam benim öyle çalışıyor. Ne mümkün ne mümkün değildi. O e, Dark dizisi gibi düşünebilirsiniz. Böyle şeyler okumayı seviyorum. Bence bu da böyle çok tadında, ta-, taze, sade. Daha da üste çıkabilir miydi? Kesinlikle çıkabilirdi. Biraz alt, yüzeysel kalmış. Ama severek okumuştum. Ee, bu benim iki bin yirmi üçün okuduğum son kitabıydı. Esir Şehir'in İnsanları. Kemal Tahir okumaya sonunda başladım. Çok uzun zamandır erteliyordum ve en sonunda başladım. Kemal Tahir Esir Şehir'in İnsanları'yla başladım. Üçlemenin devamıyla devam ettim. O iki bin yirmi dört Ocak'ta anlatacağım. Harika bir kitaptı. Yani akıcılığıyla, tarihi, ya ki ben tarihi roman okumam ve sevmem. Ee, Burak anlatır, ben dinlerim. Yani tarih bilgim bundan ibaret. E, fakat Kemal Tahir okumak o kadar sarı, o kadar sardı ki, o kadar harika bir üslubu, üslupla, o kadar akıcı bir şekilde anlatıyor ki bir anda kitap bitiyor, anlamıyorsunuz. Çok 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 severek okudum ve bütün kitapları var neredeyse. Herhalde bir tane ne eksik var. O yüzden e, Kemal Tahir okumaya devam edeceğim. Mutlaka ama mutlaka Esir Şehir İnsanları'nı da okuyun. Son iki kitabımız kaldı. Pardon, üç. Bir de Ahmet Hamdi var. Osamu Dazai. Ee, geçen kitapta, şeyde, videoda bahsetmiştim. Severek okudum. Özellikle e, yanlış hatırlamıyorsam e, bunu yazıp intihar etmişti yazar. O bakımdan beni çok çekmişti ve gerçekten çok iyi bir dili vardı ve çok güzel anlatmıştı hikayesini. Çok çok severek okudum. Ee, ve böyle küçük şeyler, çıtır çerez bir kitap gençler. Ben böyle e, İskandinav edebiyatına birazcık uzağım açıkçası. Yani böyle soğuk geliyor bana böyle. Ben biraz samimi ve sıcak bir insanım. Bilenler bilir, bilmeyenler de izlerse anlamıştır. Ee, o yüzden biraz zor gelmişti. Ama sonrasında Kitabın aklımda kaldığını fark ettim. Yani özellikle insanlığa dair, yardıma dair, başka insanların acısını anlamaya dair e, bana çok şey katmış yani. Çünkü hikayeyi e, beynimde hatırlıyorum. Bu da böyleydi. Son olarak Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur. Bunu da e, geçen yılın sonlarına doğru okumuştum. Ahmet Hamdi Tanpınar yine geç kaldığım yazarlardan bir tanesi. Çok çok sevdim. Yani inanılmaz güzel bir dili var. Ve ağır bir kitaptı yani. Yine ilerlemesi zor bir kitaptı. E, karakter betimlemeleri, o dönemde yani yazdığı dönemdeki o dönemi yansıtışı, e, her şeyiyle e, müthişti. Yani ben dedim ki yani neden bu zamana kadar Ahmet Hamdi okumamışım? Ama bundan sonrasında da bu, bu sene inşallah Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nden devam edeceğim. Sonrasında da diğerleri tık tık gelir diye düşünüyorum. Çok çok severek okudum. yüzde yüz tavsiye ediyorum. Evet, bu yıl okuduğum kitaplar bu şekildeydi. E, favorilerimi az çok anladınız diye düşünüyorum. Zaten söyledim arada anlatırken. Hani bir ayırayım mı dedim ama sonrasında vazgeçtim. Çünkü çok fazla favorim varmış. Ee, başka bir videoda inşallah zaten on tane favorim, sevmediğim kitaplar, sevmediğim, sevdiğim, çok sevdiğim kitaplar gibi ayıracağım. Zaten en nefret ettiklerimi anlamışsınızdır. Çünkü nefreti çok yoğun yaşarım ve bazı kitaplardan nefret ediyorum. Onlar da benden nefret ediyordur umarım. Çünkü karşılıklı nefret her zaman okey. Karşılıksız nefret daha kötü. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, e, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, benden bahsetmeyi. <laughs> Şaka şaka. Benden bahsetmeyi değil de. Hani böyle birazcık beni büyütelim yani. <laughs> E, unutmayınız. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Dağlar yerinde.
Ne?
İşte la ben bunu okumadım lan. <laughs> Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve de beni sevmeyi unutmayın. <laughs>
Baştan.
Tamam.